22. sureyi açıyoruz. Şimdi elinizdeki meallere bir bakın. 15. ayet. 332. sayfa. Şimdi şu meale bakın. Size okuyorum. Her kim Allah'ın dünya ve ahirette ona, parantez içerisinde Resulüne asla yardım etmeyeceğini zannetmekte ise, bunu kim böyle düşünür asla yardım etmez diye? Mekkeli müşrikler, ondan bahsediliyor burada. Kafirler. Peygambere dünyada ve ahirette Allah asla yardım etmez diye düşünüyorsa, parantez içerisinde Allah ona yardım ettiğine göre artık o kimse tavana bir ip atsın. Şimdi şu tavana bir ip atın bakalım. Boğazına geçirsin parantez içerisinde ipi. Sonra da ayağını yerden kessin. Tavana ipi bağlasın dese anlarım da şimdi burada gene tavan dedi. Bazılarında da yukarıya diyor değil mi? Göğe doğru mu diyor? Hadi tavan gene neyse hadi orada bir halkaya malkaya takarsın da. Şimdi burada öyle diyor. Sen de ne diyor? Ya göğe mi diyor?
Tavana bir ip çeksin diyor.
Tavana ip çeksin diyor. Ha iyi gene tavana ip çeksin o gene bir şey. Sonra diyor boğazına bağlasın ayağını yerden kessin. Şimdi adam Allah peygambere yardım etmez diyecek. Ondan sonra da kendini asacak. Hadi astı tavana, hadi farz edin ki tavana attı ipi. İpi de boğazına bağladı, ayağını da yerden kesti. Ne olur bu adam? Boğulur. Ondan sonra ne yapacakmış bak. Şimdi bu kimse baksın. Bu kimse baksın. Kim? İntihar eden adam bakacakmış. Nereye bakacaksa tabii. Acaba hilesi, bu yaptığı şey, öfke duyduğu şeyi Allah'ın peygambere yardımını gerçekten engelleyecek mi? Böyle bir şey hiç. Yani bu kadar yanlış cümleyi kurmak için uğraşsanız başarabilir misiniz? Bütün gücünüzü harcayın böyle bir yanlış cümle kurmak için. Şimdi adam düşünüyor, diyor ki Allah peygambere yardım etmez diyor.
Hadi ben kendim asayım.
Madem yardım etmez diye sevinmez mi bir kafir yardım etmez dediği zaman? Sevinmez mi? Sevinen adam kendini asar mı tavandan? Hadi tavandan astı kendisini. Astıktan sonra dönüp bakacak ki bu hilesi, ne demek hile? Kendini asacak ki peygambere yardım kesilsin, olur mu öyle şey?
Yani neresinden tutsan tutulacak tarafı yok. Bahçelerde muşmula gel bize bazı bazı, madem yüzme bilmiyordun niye çıktın minareye? Benziyor mu ona? Bu bile bir mana ifade ediyor. Yani burası hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi bir de dipnotunu okuyayım. Bu ayet şu manada da anlaşılmıştır. Her kim Allah'ın Resulüne dünya ve ahirette yardım etmeyeceğini zannediyor idiyse bir merdivenle göğe çıksın da, ha olur bak işte. Merdivenlerde çok rahat göğe çıkılır değil mi? Merdiven nereye dayar? Ha doğru. Aya dayarlar. Aya dayarsın, en yakın şey, oradan çıkarsın yukarıya doğru. Merdivenin bir ucunu aya dayarsın, çıkarsın. Merdivenle göğe çıksın da peygambere gelen vahyi kessin. Eline de iyi bir bıçak alması lazım. Vahiy böyle kesecek bıçağına. Bunu yapamayacağına göre şimdi baksın bakalım hilesi. Hani hangi hile? Merdiven herhalde. Ha. Öfke duyduğu şeyi, yani Allah'ın peygambere yaptığı yardımı engelleyebiliyor mu? Derler dam başında saksağan vur beline kazmayı. Şimdi görüyor musunuz? Bak biraz sonra doğru manayı verici şey yap. Bir de yukarıdan aşağı okuyalım şeyi, ayeti. 11'den itibaren. Orayı da sen oku Yahya. 11'den itibaren sen oku. Fark etmez. Ha bunu al doğru. Bunu al ki şey bozulmasın.
İnsanlardan kimi Allah'a yalnız bir yönden kulluk eder. Şöyle ki, kendisine bir iyilik dokunursa buna pek memnun olur. Bir de musibete uğrarsa çehresi değişir, parantez içinde dinden yüz çevirir. O dünyasını da ahiretini de kaybetmiştir. İşte bu apaçık ziyanın ta kendisidir. O Allah'ı bırakıp kendisine ne faydası ne de zararı dokunacak olan şeylere yalvarır. Bu haktan büsbütün uzak olan sapıklığın ta kendisidir. O zararı faydasından daha yakın olan bir varlığa yalvarır. O yalvardığı ne kötü bir yardımcı ne kötü bir dosttur. Muhakkak ki Allah iman edip iyi davranışlarda bulunan kimseleri zemininden ırmaklar akan cennetlere kabul eder. Şüphesiz Allah dilediği şeyi yapar.
Her kim Allah'ın dünya ve ahirette ona asla yardım etmeyeceğini zannetmekte ise artık o kimse tavana bir ip atsın. Sonra da ayağını yerden kessin. Şimdi bu kimse baksın. Acaba hilesi, bu yaptığı, öfke duyduğu şeyi, yani Allah'ın peygambere yardımını gerçekten engelleyecek mi?
Şimdi bundan sonra bir de ondan sonraki ayeti oku bakalım.
İşte böylece biz o Kur'an'ı açık seçik ayetler halinde indirdik.
Görüyor musunuz?
Gerçek şu ki Allah dilediği kimseyi doğru yola sevk eder.
Açık seçik ayetler değil mi? Şimdi bir kafir gelse, şunu bana bir izah edin dese sizden birine, değil mi? Arkasından da bak işte sizin açık seçik ayetleriniz bu dese ne yapacaksınız? Sizdeki açık seçiklik bu mu diyecek, değil mi? Evet. <clears throat> Şimdi nasıl olması gerektiğine bakalım. Şimdi burada da harf kelimesi var. Tahrif de harf kelimesi, harf kökünden gelen bir kelimedir. Onun için bu aklıma geldi. <laughs> Başka bir şey yapacaktım. Ama bu da az, az sürmeyecek galiba, öyle anlaşılıyor bu gidişle. Daha kısa, daha çabuk biter düşüncesiyle bunu şey yaptım. Neyse, baş tarafını okumadan alt taraf anlaşılmaz. Diyor ki burada ayet-i kerimede Allahü Teala ve minen nâsi men ya'budullâhe alâ harf. Kimiler vardır ki Allah'a kıyıda ibadet eder. Yani böyle her an git gel içerisinde. Fe in asâbehu hayrun itma'enne bihi. İşler iyi giderse elhamdülillah, Allah beni seviyor, Allah bana yardım ediyor der. Bir gün Medine'de bir zengin birisiyle dolaşıyorum. Hocam dedi, Allah beni çok seviyor dedi. Nereden biliyorsun dedim. Vallahi dedi işte. Biz dedi işte bir dul kadının 3 tane çocuğuyuz. İstanbul'a geldik. Şöyle iş açtık, böyle zengin olduk. Tuttuğumuz altın oluyor falan. Ha iyi dedim. İstanbul'da dedim şu şu zenginler var. Onlarla senler... Ya bırak hocam, onlarla ben kıyas edildim. O zaman sen kaybettin. Allah onları daha çok seviyor dedim. Bir de dedim bak burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem var yani. Aç kaldığı zamanlar olmuş. Demek ki Allah onu sevmiyormuş. Bak Medine'deyiz dedim.
Neyse sonra yıllar sonra işini kaybetti falan ve daha kötü durumlara düştü. Sonradan inşallah toparlanmıştır. Şimdi kişileri böyle, bazı kişiler böyle, yani o kötü duruma düştüğü zaman da intihara kalkıştı. Ne oluyor kardeşim ya? Ne zenginlikten dolayı şey yap. Geldi benden intihar fetvası istedi o zaman da onun için diyorum. Niye intihar edecekmiş? İşte şu kadar $1000 borcum var, ben intihar edersem sigorta oraya öder eşlerimi, onlar da borcu eşimi öder, onlar da borçları öder, rahat ederler. Ben de işte sigortadan para almak için. Diyor ki ayet, ve minen nasi men ya'budullah ala harf. Kimi insanlar böyle kıyıda ibadet eder. Fe in asabahu hayrun itma'enne bihi. Eğer, hatta şunu da söyleyeyim, bir gün geldi bana bu adam, hocam işler tıkırında. Şimdi Fransa'dan 1,5 milyon dolar akreditifim geliyor. Şu kadar da işte şey yaptık falan. O sırada bir tane öğrenci gelmiş, benden bir 100 lira kadar mı ne yardım istemiş. Ona dedim ki ya bak sen de iyi geldin dedim. Bu şu öğrenci yardım istiyor, onu ver dedim. Vallahi yok hocam dedi. İnanır mısın 5 kuruş param yok dedi. Kalktı gitti. 1,5 milyon dolar diyorsun, şu kadar da ihracat bağlantısı yaptım diyorsun. Ne oluyor? Bir işte Cenab-ı Hak insanı böyle imtihan eder. Bir 100 lira mıydı neydi istediğimiz kadar, gayet basit bir rakam. Çok küçük bir rakamdı. Ve minen nâsi men ya'budullâhe alâ harf. Bazı kişiler böyle kıyıda ibadet ederler. Fe in asâbehu hayrun itma'enne bihi. Eğer işler iyi giderse, yani ona bir hayır gelirse, bir mal gelirse, bir imkan gelirse, elhamdülillah Allah beni çok seviyor der, işlerim güzel. Ve in asabetu fitnetun inkalebe ala vecihi. Ona bir fitne gelirse, fitne ne demek biliyor musunuz? O pota var ya şeylerin, kuyumcuların, işte onun adına fitne derler. Onun içerisinde şeyi kaynatırlar biliyorsunuz, hurda altını. İyisini kötüsünden ayırmak için. İşte insanların imtihan edilmesi için de fitne ifadesi kullanılır. Yani iyi adam kötü adamdan ayrılması için Cenab-ı Hak, yani şimdi orada o altın kaynarken onun yerinde olmak ister misiniz?
İşte fitne adamı o derece yakar. Ama iyi adamı o ortaya çıkarır. Kötü adamdan iyiyi o ayırır. Onun için bu ona imtihan denir. Netice açısından imtihan denir. O sıkıntı, o kaynarken meydana gelen sıkıntı açısından işte Türkçe manası, Türkçedeki fitne manası olur. Ve daha birçok anlamları vardır. Ve in asabetu fitnetun, yani Allah onu bir imtihana tabi tuttu mu? İnkalebe ala veçhi, yüzüstü geri döner. Hani az önce o hoplayıp zıplayan adam şimdi artık büyük bir üzüntü içerisine girer. Hasiret dünya vel ahire. Dünya da gider, ahirette. Çünkü Cenab-ı Hakk'a değil, eğer imkan veriyorsa kulluk oluyor, imtihan ediyorsa yüz çeviriyor. Bu olmaz. Dünya da gitti, ahirette gitti. Şimdi yüzüstü geri döndü ya. Zâlike huvel husranul mubin, açık, apaçık zarar işte budur. Bu defa ne yapar? İşleri bozulunca Cenab-ı Hakk'a baskı yapmaya başlar. Mesela gider Eyüp Sultan'a. Yed'u, bak öyle diyor Allah. Yed'u min dunillahi ma la yansuruhu ve ma la yadurruhu ve la yenfa'uhu. Şimdi ölü kişinin insana ne faydası olur ne zararı, değil mi? Allah'la kendi arasında bir kendine faydası da zararı o da olmayan birisinden yardıma gider, yardım ister. Zararı da olmaz, faydası da olmaz. Bakar ki Eyüp Sultan'da da olmadı, gene işler düzelmedi. Habire kötüye gidiyor. Kaynama 2 dakikalık iş değil ki, iyice kaynayacak ki iyi kötü birbirinden ayrılsın. İmtihan kemale erecek. Ondan sonra ne yapar? Bak diyor ki ذَٰلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدِ. Bu çok derin bir sapıklıktır. Sen Allah'ın imtihanından kaçacaksın öyle mi? Gidip onu bunu araya koyacaksın ki şeyden sıyırasın imtihandan, olur mu öyle şey? O olmadı. O zaman gider yaşayan bir aracının yanına, yaşayan birisinin yanına. Yed'u lemen darruhu akrabu min nef'ihi. Gider bir kişiye yalvarır. Aman efendi işte bize dua et de falan. İşte bu işten kurtulalım. Onun zararı menfaatinden daha yakındır. Ne demek? Der ki hele şuraya şu yardımı yap, şunu bir et, önce bir dökün. Ya faydası olacak mı olmayacak mı belli değil.
Sonra der ki gel bizim cemaate gir. Bizim cemaate gir. Diyor ki burada Allahü Teala lebi'sel mevla, ne kötü Mevla. Yani ne kötü efendi. Mevla veli kelimesi. Çünkü buna veli diyor, evliya diyerek gider diyor. Yoksa bu niye gitsin ki? Allah'ın dostu diyor ya. Ne kötü veli, Mevla ve lebi'sel aşir, o girdiği cemaat da ne kötü cemaattir. Bak değişti mi şimdi şey? Şimdi peki Cenab-ı Hakk'ın yardımı kime olur? İnnallâhe yudhilüllezîne âmenû ve amilussâlihat. Allah inanan ve iyi iş yapanları, ya bu imtihanlardan başarıyla geçenleri ne yapar? Sokar. Cennetin tecri min tahtihel enhar, içinden ırmaklar akan bahçelere sokar. İnnallâhe yef'alu mâ yurid. Allah istediğini yapar. Yani bu kuralı Allah koyar, buna uyacaksın. Öyle imtihan edildin diye kaçma yok. Gerekirse Allah yolunda canını vereceksin. Öyle şey yok. Hemen zoru gördün kaçacaksın. İnsanların çoğusu bunu böyle yapar. Kimliklerini gizlerler, şahsiyetleri kaybolur. Aman işte kimse bana bir şey demesin falan filan. Niye üzeyim? O bir tarafta Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbeder. Hiç önemli değil ama burada bir adamın rahatsız olması, ya niye şey yapayım? Aslında umurunda değil o. Kendi menfaati önemli. Şimdi geldik asıl ayetimize. Diyor ki Allahü Teala. Şimdi böyle bir adam ne yapar? Eyüp Sultan'a gitti, sonuç yok. Falan efendiye gitti, gene sonuç yok. Allah da yardım etmiyor. Artık bu adamın bir umudu kaldı mı? Şimdi yani nereye gittiyse eli boş döndü, tamam mı? Büsbütün umut kesildi. Artık Allah yüzüme bakmıyor demeye başlar. İntihar değil canım, dur bak. Şimdi bu adam büyük bir moral çöküşüne uğrar mı? Heh. Artık Allah daha benim, tamam canım, Allah daha benim yüzüme bakmaz. Bitti. Bu iş bitti kardeşim. Bitti, bitti. Diyor ki Allahü Teala, men kâne yazunnu en len yansurahullahu fid dünya vel âhire. Kim ki bir zanna kapılır, Allah ona dünyada da ahirette de artık yardım etmeyecek. Belli oldu artık, daha biz bitti, bizim iş bitti. Ahirette de ben cehenneme giderim biliyorum der. Kim böyle bir kanaate varmışsa diyor Allah. Kim böyle bir kanaate varmışsa felyemdüt bir sebebin ile sema. Bir sebeple elini göğe açsın. Niye gidip ona buna yalvarıyor? Sebep ne? Allahü Teala Bakara suresinde 153 falan olabilir.
Diyor ki Allahü Teala nasıl yardım isteyeceğimizi gösteriyor. Diyor ki istainu bis sabri ves salah. Namaz kılarak ve sabrederek, sıkıntılara katlanarak Allah'tan yardım isteyin. İşte sebep bu. Onu da Allah kendisi anlatıyor, tamam mı? Kim artık bana Allah yardım etmez diye böyle büyük bir moral çöküntüsüne uğramışsa felyemdüd bir sebebin, o sebep de orada. Namazda sabırla ellerini Allah'a açsın. Sümmel yakta, buradaki sümme kelimesi sonra manasına değildir. Birçok tefsir bu kelimenin anlamını maalesef şey yapmadığı için, sözlüklerden alıp kullanmadığı için anlaması zordur. Sümme yani tememtü şey'e cemaatuhu, bir şeyi toplamak, bir araya getirmek manasındadır. Aynı zamanda demektir. Aynı anda, eş zamanda. Bizim Türkçe'de bir de'nin karşılığıdır. Sümmel yakta, diğer ilişkileri kessin. Öyle Eyüp Sultan'mış falan falan adammış, bunları gitmeyi bıraksın. Kessin o ilişkileri. Felyanzur, o zaman baksın. Hel yudhibenne keyduhu. Onun bu başvurduğu bu çare giderecek mi? Ki hel tasdik içindir. Yani mutlaka giderecektir, görür. Giderecek mi, gidermeyecek mi görsün diyor. Ma yagîz, kendisini bunalıma sokan şeyi giderecek mi görsün. Bu bunalımdan kurtulması için ne yapması lazım? Diğer ilişkileri tamamen kesecek, şuraya buraya gitmeyi bırakacak, göğünü, ellerini Allah'a açacak ve ibadete sarılacak. Bir kere ilk anda gönül rahat olur. Ondan sonra da işleri. Şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi? Anlaşıldı mı? Şimdi öbür ayeti okumaya hak ettik mi? Ve kezâlike enzelnâhu âyâtin beyinat. İşte böylece Kur'an'ı açıklayan ayetler halinde indirdik. Neyi açıklıyor bu? Bunalıma giren bir kişinin durumunu ve çaresini. Tam olarak açıklıyor mu? İşte böylece biz açıklarız diyor.